Yine bir gündem, yine bir entrika, yine bir olay ama bu sefer gerçekten bizim ardamarımıza bastılar. Şimdi olmuş olayları tekrar 15 defa söylemeye gerek yok. Biliyorsunuz zaten nelerin yaşandığını. Sağır Sultan bile duydu. Zaten Arapların bizi sevip sevmediği konusunda fikirlerini böyle iki arada bir derede kalmış olan varsa bu olayla birlikte sabitlenmiş olabilir. Tabii ki de toplumun içinde Türkleri seven illaki vardır ki bizim içimizde de gidip de bazı şeyleri sevenler oluyor. Şimdi ben söylemeyeyim kimin neyi ne sevdiğini. Yani bugün mesela Ermenistan'a gittiğinde Türk'üm dediğinde insanların sana bakış açısı değişebiliyor veya değişmeyebiliyor. Değişmemesi çok az bir azınlık kalabiliyor ama genel algı insanlardaki değişiyor. Çünkü neden? Onlar diyor ki bunlar zamanında bizim atalarımıza soykırım yaptı ki öyle bir şey yok falan filan. Bu minvalde yani. Şimdi Arap kardeşlerimizle şöyle geçmişimize baktığımızda hep bir arkamızdan alavere dalavere çevirmiş olmuşlukları var. Kendi ülkelerini kurtarmak için bir esaret altından çıkmak için yapsalar eyvallah. Hani Osmanlı'ya karşı kendileri bir şeyler yapsa amenna diyeceğim zamanında. Ama Osmanlı'ya karşı gidip de elin ecnebileriyle de anlaşmazsın bencesi. Neyse şimdi ben bunu geçiyorum. Benim aslında konum bu değil. Biz dünle birlikte bizim milli değerlerimize, kurucu değerlerimize, ülkemizin değerlerine laf uzatılamayacağını, bunlar hakkında bize bir şart falan koşulamayacağını göstermiş olduk. Ama Araplara karşı. Bunun öncesinde Disney'in yaptığı saçma sapan olayda bugün tepki veren sanat sepet tayfa neredeydi? Ben söyleyeyim, kış uykusundaydı. Bugün nasıl ayılar yatıyor ya, aynen öyle kış uykusundaydı bazıları. Disney'le anlaşması olanlar özellikle. Ama şimdi görüyorsun böyle anayasa gibi teklif dahi edilemez. Bizim Atatürk'ümüze kimse laf edemez. Bizim milletimiz yaşasın Türkiye. Naraları atıyorlar. Oğlum neredeydin geçen? Disney'in bize adeta madik attığında yoktun hiçbir yerde. Diyordun ya bunları konuşmayalım falanlar filanlar. Şimdi ne değişti desen hikayeni paylaşıyorsun. Çünkü geçmişin boklu, onu temizlemeye çalışıyorsun. Ama artık çok geç çünkü sosyal mecranın verdiği güçle, imkanlarla insanlar unutmuyorlar ya. Adam gitmiş veya kadın Instagram'dan, Twitter'dan paylaşım yapıyor. Onu alıntılayıp insanlarda görüyoruz yani, diyorlar Disney olaylarında hiçbir tepki vermeyen bu şahsiyet şimdi vatanperver kesildi diyor. Kimin ne olduğunu artık herkes biliyor arkadaşlar. Götünüz kopsun yani. 2 günlük Türk olmayın. Her zaman Türk olun. Hani şimdi Arapları savunanlar var ya, böyle Twitter'da görüyoruz, illa salak salak konuşanlar illaki çıkıyor. Siz onların lacivertisiniz. Hiç onlara böyle ulan bu ne anlatıyor demeyin. Aynı olay yaşandı ve siz sustunuz. Siz bunlar gibi konuştunuz. İki yüzlü mabat verensiniz yani. Siz kendinizin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Anlatmamıza pek gerek yok da biz yine de söyleyelim yüzünüze yüzünüze.
Ha, şunu da söylemek gerekiyor. İstiklal Marşı, Atatürk size kalmadı. Biz onları gereğinden fazla sizden daha iyi savunuruz. Siz anlaşmalarınıza bakın. Paranızın kesilmemesine bakın sadece. Onun haricinde daha da diyecek başka bir şeyim yok saygıdeğer arkadaşlar. Bu mabat verenlere kanmayın. Bunları takip makip de etmeyin. Bunlar böyle. Mevzu bu cash on the table oldu ama bunlar cebine koymak için var ya, kendi kimliklerini sattılar. Satarlar da satacaklar da. Bunlara inanmayın yani. Şimdi vay benim hayran olduğum adam, çok beğendiğim kadın şimdi Atatürk'ü paylaşıyor. E oğlum neredeydi birkaç ay önce ya? Neredeydi? Kış uykusundaydı, erken yattı. Şimdi kalktı. Köfteler. Şimdi Suudi Arabistan'la bir anlaşması yok veya varsa da pek de önemli değil. Tam onun ayakları, tam onun zamanları, böyle kış uykusundan kalktı, sallıyor Instagram'dan. Salla babam salla. Al eline Türk bayrağını da dolaş meydanlarda. Yaparsanız bunları. Ulan var ya. Çok ikiyüzlüsünüz, çok çakallar. Kendinizi bir de akıllı zannediyorsunuz ya. Oğlum salak mısın? Senin yaptığın salaklığı, aptallığı herkes görüyor ya. Ama hata bizim insanımızda. Bunlara hala ekmek yediriyor. Bunların yaptığı projeleri gidiyorlar sinemada veya dijital platformlarda veya televizyonda hala izliyorlar. Olsun ama artık millet yavaş yavaş uyanmaya başladı. Günaydın. Geç oldu ama olsun. Günaydın. Günaydın. Olacak, olacak. Zamanla her şey olacak saygıdeğer arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, kendinize dikkat edin.